Ada Masalı yeni bölümde neler olacak? İlk öncelikle dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı senaristlere göstermiş olalım. Dizinin yeni bölümünde acı çeken Haziran ve Poyraz bir arada kalmaya başaracaklardır. Haziran ne kadar Poyraz'dan uzak durmak istese de asla başaramayacak. Biraz da aynı şekilde ikilimiz bu dönem ayrı kalacaklar. Zeynep ve Aliye'nin bu aşkın karşısında daha da şiddette durmaları işleri zorlaştırmaktadır. Haziran, bu aşk yüzünden Poyraz'ın babaannesiyle arasının bozulmasını istemez, Poyraz da Haziran'ın annesiyle bağlarını koparmasını istemez. Bu sebeple Poyraz, Zeynep'in, Haziran'da Aliye'nin kalbini kazanmalıdır mutlak ve böylece ortalık sakin olmasıyla Haziran ve Poyraz birbirlerinde uzak durmak isteseler de asla başaramayacaklar. Diğer yandan öfkesi bir türlü dinmeyen Biricik, Melisa'ya bir darbe daha vurmaya hazırlanmaktadır. Alper de bir karar verme aşamasına yaklaşmaktadır adım adım. Vicdan azabıyla ezilen Melisa her şeyi kaybetmeye razı gelecektir ikisi için. Ada Masalı analiz videom burada sona ermiştir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.